Günaydın. Saat 6 çeyrek geçiyor. Pek günaydınlık bir hava yok dışarıda. Hem çok karanlık <laughs> hem de çok sisli. Bugün saat 8.30'da uçağımız var. O yüzden saat 6'yı 5 geçe falan kalktım ben. Mutfak bayağı bir dağınık. Akşamdan kalma, hiç ellemedim mutfağı. Şimdi bir hemen kahvaltı hazırlayayım dedim. Şöyle ekmekler vardı. Bunları önce burada biraz yumuşatacağım, ısıtacağım. Sonra da yumurtalı ekmek yapacağım onlardan. Pratik olsun dedim. Hemen böyle yumurtalı ekmeği yiyip gidebiliriz diyerekten. Saat 7 gibi arkadaşımız şey yapacak. O da erken uyanacak bizim şeyimizle, bahanemizle vallahi mecbur ama bizi havalimanına kadar götürecek sağ olsun. Oradan sonra da artık bakalım günün geri kalanında neler yapacağız. Hızlı hızlı artık işlere odaklanayım. Sonra tekrar görüşürüz. Nereye gidiyoruz?
Üşüdüğüm için ben yapıyorum.
<laughs> Üşüdüğün için mi öyle yapıyorsun? Çok mu soğuk babacığım? Sabahlar soğuk mu oluyormuş? Önünü kapatalım.
Saat şu an 9.30'a geliyor. Biz eve geldik saat 9'da. Maalesef uçak 4 saat 50 dakika rötar yapmış gözüküyor. Zaten çektim onu. Çok büyük bir rötar. Yani aslında düşünüldüğünde şehirler arasında bu kadar büyük rötar olmaz demişti eşim ama dışarıdaki sisi göstereyim size. Bakın. Gözüküyor mu? Baya baya sis var. Yaklaşık 1,5 saattir falan çok sisli. Yani ne zaman bu uçuş ertelendi onu falan bilmiyoruz ama gidemiyoruz şu anda. Ama gidemememiz çok büyük bir problem şu an için. Çünkü İzmir'deki randevumuz saat 2'de kardiyolojiye görüneceğiz. 2'deki randevudan sonra da diğer doktorumuza, yani nöroloji doktorumuza görüneceğiz. Ama kardiyoloji randevumuzu biz bir sene önceden alıyoruz ve gerçekten çok sıkışık oluyor. Diğer türlü kabul etmiyorlar, sokmuyorlar içeri. Şu an oraya ulaşmaya çalışıyorum. Çünkü biz saat 1'i 20 geçe bineceğiz uçağa, öyle gözüküyor. Eğer 1'i 20 geçe binersek de zaten 2'yi 40 geçe falan orada olacağız. Ay 1'i 20, 2'yi 40 diyorum. 3'ü 40 geçe orada olacağız. 20 dakika falan işlemlerimizi halletsek, oradan hemen çıkış işlemimizi. Yani saat 4'te ancak Hastane için yola çıkabiliyoruz. Hastaneye varmamız da 1 saat gözüküyor. O yüzden biz maalesef 5'te hastanede olduğumuzda da hiçbir şekilde hastane işlerimizi halledemiyoruz. Firmayla görüştüm. Erteleme yapılabiliyor. Yani şu an gidiş biletimiz değişmeyecek. Ama muhtemelen dönüş biletimizi yarın alacağız. Bu gece orada konaklayacağız. O yüzden bir sırt çantası daha yapacağım. Eşimle kendim için. Hemen bir üstümüze bir kıyafet, bir alt üst bir gecelik koyacağım. Diş fırçası, diş macunu koyacağım. Çok da böyle geçe kalmayacağız. Sisin biraz dağılmasını bekliyoruz. Çok sis dağılmadan hemen havalimanına geri gideceğiz. Zaten evimiz çok uzak değil havalimanına, 15 dakika mesafede. İnşallah tabii sıkıntı olmaz, öne alınmaz diye ümit ediyoruz tabii ki ama çok da geçe kalmadan hastane diyorum, havalimanına geri gideceğiz. Aksiliklerle başlayan bir gün yine. Allah'ım inşallah hayırlara çıkarsın artık yani. İnşallah bu çektiğimiz sıkıntıların sonunda bugün çok güzel haberler alırız. Yarın haberler alırız. Kardiyoloji de açarsa eğer durumumuzdan bahsedip yarın sabaha çekmeye çalışacağım randevumuzu. Bakalım hayırlısı, ne yapalım? Yapacak da bir şey yok. Evet, sisin mevcut durumunu göstermek için çekiyorum. Dışarısı bu şekilde. Şu an şuradan bakın. Şu yol gözükmüyor hiç. Hiç gözükmüyor. Kahvaltımızı da yaptık. Aslında her yerleri toparladım. Burayı bir tek silmedim. Ocağı dün daha akşam kullandık, silemedim. Bir de bunlar temiz. Bunlar yerleşecekti. Makineye dedim boşaltayım da öyle gideyim. Kafam rahat bir şekilde. Hemen bir iki tane tavayla tabak var. Başka bir şey yok. Ama gidemiyoruz maalesef. İnşallah, inşallah hastaneden olumlu cevap alırız. Hadi bakalım. Bir tekrar arayayım ben. Bir kapatalım videoyu. <laughs> Saat 10.42, 11'e gelmek üzere. Sis çok az dağılmaya başladı ama çok az yani. Öyle bir yolda biraz açıklık var şu an gözüküyor. Efendim anneciğim, suyu mu bitti? Tamam, su koyalım gel. Çok şükür hastanedeki randevumuzu yarın erteleyebildik. Yarın öğlen gideceğiz. Diğer doktorla da görüştüm. O da kabul etti. Sonra uçuşumuzu yarın akşama aldım. Bugün akşamdı normalde. Yarın akşam bineceğiz. Ve aynı zamanda konaklayacağımız yerde hastanenin hemen karşısında bir konuk evi var. Oraya da randevumuzu ayarladım. Oraya da kalacağız diye haber verdim. Rezervasyon yaptırdım. Şu an tek kalan şey gidişimiz kaldı. Bir de gidişle alakalı kısmı da halledebilirsem bitecek. Ben de şöyle bir çok fena böyle bir içim kazındı. Sabah çok yiyememiştim stresten. Bunu almıştım dörtlü. Böyle tatlı ihtiyacım olduğunda ya da açlık hissettiğimde bundan yiyorum. Böyle işte. Hadi bakalım şimdi biraz daha bekliyoruz. İnşallah yeni güncellemelerle görüşürüz.
6 saat 5 dakika gecikme. Geldik. Tekrardan ertelendi. 8.20'de kalkması gereken uçak şu an 14.25'e geçti. Bugün akşam İzmir uçağı var. İnşallah ona kalmayız artık yani. Bir an önce gideriz, bilmiyorum. Daha İzmir'den yola çıkmamış gözüküyor. Yani İzmir'deki uçak da şu anda ertelenmiş ve sanırım orada da hava koşulları sebebiyle. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok.
22 tane.
Yani kaç tanesi beyaz arabaların?
Hepsi.
Hepsi beyaz değil Aras. Siyahlar da var.
Bebek anne.
Hadi bebek gezdir kediyi hadi. Çok şükür uçak geliyor. Şu 14-15 olan şu an yolda buraya gelecek. Buradan da saat 3'te kalkacak. İnşallah. Çok şükür. Hala sis dağılmadı bu arada. Güneş bir gidiyor bir gidiyor. Sisler de bir dağılıyor bir tekrar oluşuyor. Şu anda sis gene başladı. İnşallah buraya iner. Allah'ım ya. Gerçekten çok yorucu bir süreç bu. Allah'ım kimseye yaşatmasın. Hadi bakalım, bekliyoruz. Kaç kilo kediciğin? 2 kiloymuş kediciğin Aras.
Baba, bu mavi sana araba ne baba bu araba?
Taksiymiş anne.
Onlar çalışan abilerin arabalarıymış.
Koşma koşma.
Yavaş koşma. Koşma. Yavaş koşma.
Aras düşersin.
Tuzlu öteye baba. Tuzlu.
Aras bak bir bak bir. Ya seni.
Aras.
Aras neredesin?
Baba ben bir işi burada.
Dur dur dur. Dur.
Yok.
Evet.
Ya ben de şunu.
Hayır.
Hayır, beklemek zorundayız.
Ben de Uçakta. Uçaktayız.
Uçaktayız. Bak bu da masan.
Nasıl diyor? Çipsler, çerezler yiyelim.
Bak burada da kapatabiliyorsun istersen böyle. Kapatmak istemiyor musun?
Uçuyor.
Uçuyor uçuyor, bekle bekle. Şimdi geri geri gidiyoruz. Birazdan ileri gideceğiz. Hazır mısın?
Açalım.
Bunu öyle yapma babacığım. Tertemiz olmuş hiçbir şey.
Bunu açmak yasak şimdi. Birazdan ses daha da artacak, tamam mı? Daha hızlı hareket edeceğiz. Daha çok ses olacak. Korkma, ben yanındayım, tamam mı? Baba da yanında.
Artık evden uçak uçacağız. Bir de susuyor ya.
Daha uçmaya başlamadı.
Aa, bu vadiyi çok anne.
Sakin ol.
Evden çıktı.
Bak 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 bak. Hazır mısın?
Anne.
Uçtuk Aras. Artık yukarıdayız.
Kime
Hayır, şimdi değil, söylemedi daha.
Kaktüsü isteteyim ben.
Kaktüse dokunabilir misin?
Dokunurum.
Ama eline batar.
Bir şey.
Saat 9 oldu. Biz geldik ve İzban, metro. Metrodan indikten sonra da hastanenin yakınında bir AVM var. Oraya gittik. Yemeğimizi yedik. Yemekten sonra da yine hastanenin karşısında bir konuk evi var. Orada konaklıyoruz şu anda. Bir gecelik konaklayacağımız için böyle çok önemli değil artık nasıl bir yer olduğu. Gerçekten çok çok yorucu bir seyahatti. Aras asla durmadı. Yapacak da bir şey yok. Şimdi birazdan uyutacağım Aras'ı. Ben de uyuyacağım onunla beraber. Şimdi artık bu videoyu burada sonlandırayım. Umarım yarın daha güzel bir gün olur. Kendinize iyi bakın. Yeni videoda görüşürüz. Hoşçakalın.
Ve altısı da varmış bayağı. Altı.